Ulan tam kendimizi gösterip işi gücü rayına oturtmaya başladık. Alınacak o kadar kelle, fethedilecek kilometrelerce toprak varken gençliğimizin bağrında nereden çıktı bu hastalık?
Sormayın sultanım. Sizin gibi gücü ve kudreti dillere destan olan bir padişahı böyle bitkin ve perişan halde görmek beni inanılmaz üzüyor. Keşke bir yolunu bulup sizi iyileştirebilsek.
Bre gafil, sen ne hakla bana perişan dersin? Tez vurun bu hainin kelle.
Bu dediğimden bunu mu anladınız yani? Ulan ölüm döşeğinde bile hala gaddarlığından taviz vermiyor. Emir Çelebi'yi de böyle bir hışımla öldürdünüz. Bakın şimdi hastalığınıza çare bulamıyoruz.
<coughs> Sıçrıtma lan Emir Çelebi'ne. Zaten canım burnumda, bir de bana laf yetiştiriyor p***enk.
Sultan haklı oğlum. Bir dur. Şimdi gider ayak bizi de yanında götürecek senin yüzünden.
Emir Çelebi demişken şunun defterini, notlarını falan iyice bir kurcalayın bakalım. Belki eski hekim başımız bir yerlere hastalığın şifası ile ilgili bir şeyler karalamıştır.
Çok iyi akıl ettiniz hünkârım. Ben hemen hekimleri de yanıma alıp araştırmalara başlıyorum. Müjde hünkârım müjde. Sonunda hastalığınızın şifasını buldum. Bu bitki karışımlı içecek sayesinde kısa sürede ayağa kalkıp eski sağlığınıza ve gücünüze kavuşacaksınız.
Helal lan sana hekimbaşı. Sen beni ayağa kaldır, dile benden ne dilersen. Paşa, senin de bana perişan deyip atar yapmanı da unuttum sanma. Şuradan bir kalkayım. Cezanı kendi ellerimle vereceğim.
Şimdi sıçtık. Hekimbaşı, daha erken bulamadım bu şifayı. Senin ben zamanlamana sokayım. Sultanım, sizi yeniden ayakta görmek çok güzel. Sevinç ve mutluluktan ölmek üzereyim.
Ölmek üzeresin ama sevinç ve mutluluktan değil. Hainlikten öleceksin paşa.
Aman hünkârım, siz hasta olduğunuz için belli ki söylediklerimi yanlış anladınız. Yapmayın.
Hadi söylediklerini yanlış anladım. Verdiğim emirleri yerine getirmemeni de mi yanlış anladım paşa? Şehzade İbrahim benim emirlerime rağmen neden hala hayatta lan puşt?
Ayıp oluyor ama hünkârım. Sizin kanınızı taşıyan birisini öldürmek kimin haddine düşmüş değil mi?
Emri ben veriyorsam gerekirse beni bile öldüreceksiniz. Tez vurun bu hainin kellesini.
Hünkârım yapmayın etmeyin. Hanedanın soyu kurumasın diye yaptım hünkârım.
Senin ben soyunu da sopunu da. Neyse, daha yapacak bir sürü işimiz var. Son hastalık olayında da gördük ki kaybedecek bir dakikamız bile yok. Ömrüm bitmeden düşmanları bitireceğim.
Yavrum, Murad'ım, çok şükür sağlığına kavuştun. Senin için her gece dualar ettim.
Hadi oradan valide. Daha ben ölmeden İbrahim'i tahta geçirme planları yapıp emirlerime rağmen onu cellatların elinden kurtardın. Artık entrika devri kapandı. Seni sürgün ettim.
Hünkâr oğlum, yanlış düşünüyorsun ama. Ben gidersem maazallah devlet yıkılır.
Zaten bu devletin başına ne geldiyse ben gidersem şöyle olur böyle olur diyen sözde iyi niyetli koltuk sevdalıları yüzünden geldi. Elimden bir kaza çıkmadan yıkıl karşımdan.
Tanrı kahretsin. Hani ölecekti bu adam? Bu hastalıktan kurtulması imkansız diyordunuz.
Papa Hazretleri normalde ölmesi gerekiyordu. Fakat adamın nasıl bir bünyesi varsa hastalık bile devirememiş. Ama endişelenmenize gerek yok. Osmanlı artık eski gücünde değil.
Bok değil. Oğlum adam 100 yıl sonra ordunun başına geçip sefere çıkan ilk padişah.
Ordunun başına geçse ne olacak efendim? Aynı ordu bundan önceki sultanlarını kendi elleriyle katletmedi mi? Bununla da illaki taş düşüp isyan çıkaracaklardır.
Geri zekalı, görmüyor musun? Adam disiplinli, kuvvetli, zeki, gaddar, pezevenk de adeta yok yok. Bunun gibi bir psikopata kimin götü yiyip de isyan edebilir söylesene.
Endişelenmeyin. Doğuda Safevilerle birbirlerini yıpratırlar. Bize giren çıkan olmaz.
Yok arkadaş, anlatamıyorum galiba. Sultan Murat Anadolu'daki bütün isyanların kökünü kazıyıp karşısında duran herkese boyun eğdirdi. Doğuda Safevi tehlikesi kalmadığına göre ne yapacak bu adam? Sarayda boş boş oturacağını düşünüyorsan yanılıyorsun.
Demek bu yüzden donanma konusunda çalışmalar yapmaya başladı bu Osmanlı.
Ulan benim niye böyle bir şeyden haberim yok? Adamlar Girit'i alınca mı haber verecektin?
Ne yani? Donanmayı Girit Adası'na saldırmayı planladığı için mi hazırlatıyor?
Vallahi billahi tillahi geri zekalısın. Adam koskoca donanmayla doğu çöllerine girecek değil ya.
İçimizdeki hainleri temizlediğimize göre artık önümüze bakma zamanı. Donanma hazırlıkları ne alemde?
Hünkârım, yeni kadırgalar adeta sanat eseri. Böyle giderse sizin kudretiniz sayesinde çok yakında dünya üzerindeki bütün denizleri Osmanlı Gölü haline getireceğiz.
Yok ebesinle abartma paşa. Vur dedik öldürdün sen de. Tamam, iyi bir comeback yapıp gücümüzü tekrar toplamaya başladık. Ama düşmanın eli de armut toplamıyor sonuçta. İçimizdeki yavşaklar yüzünden boşa kaybettiğimiz zaman içerisinde Avrupalı devletlerin çok gerisinde kaldık.
Haklısınız. Donanmanın yanı sıra emrettiğiniz gibi bilim ve ilimle ilgilenen kullarınıza da hazineden destek sağlamaya başladık. Çok yakında meyvesini almaya başlarız.
Güzel. O zaman vakit kaybetmeden biz de Girit Adası'na doğru yola çıkalım. Düşmanı hem zekamızla hem de cenk meydanlarında kılıcımızın gazabıyla yeneceğiz.
Yenmek ne kelime hünkârım, içlerinden geçeceğiz. Girit'i Venedik'in elinden alıp bir de üstüne keyif tütünü yaktım mı benden mutlusu olmaz vallahi.
Sen tütün mü kullanıyorsun? Ah be paşa. Çok severdim seni. Hakkını helal et.
Aman hünkârım, latife ettim. Hünkârım, hünkârım.
Karşı koyamadık Papa Hazretleri. Çok büyük bir donanmayla geldiler. Canımı zor kurtardım.
Bunun olacağı belliydi. Kana susamış Sultan Murat iyice gaza geldi. Artık durdurabilene aşk olsun.
Efendim ben kendi gözlerimle şahit oldum. Böyle adamlar dünyaya 1000 yılda bir gelir. O da maalesef Osmanlı'ya denk gelmiş. Yapabileceğimiz en mantıklı hareket eceli gelip Tanrı'ya canını teslim edene kadar kendimizi olabildiğince savunmak olur.
Haklısın. Ah şu adamı bir Hristiyan yapabilseydik. O zaman her şey daha kolay olacaktı. Ah ulan, yıllardır ne güzel kendi kendilerini yiyip bitiriyorlardı. Nereden çıktı bu adam? Tanrı bilir, bu da dedesi Sultan Mehmet gibi gözünü batı topraklarına dikip anamızdan emdiğimiz sütü burnumuzdan getirir.
O zaman biz de Haçlı Seferi düzenleyip daha fazla güç toplamadan onlardan önce saldıralım.
Söylemesi kolay tabi. Geçmiş tecrübelerimizden ders çıkarmalıyız. Osmanlı'yı durdurmanın tek yolu hanedanı içten çökertmek olacaktır. Zehir gönderin, kadın gönderin, bir şeyler yapın.
Ne zehiri, adam zaten öbür dünyadan geri döndü. Entrika desen hiçbir kadına eyvallahı yok. İktidarı zedelenmesin diye anasını bile sürgün etti. Bu adamla vuruşmaktan başka şansımız yok.
Her şey mükemmel ilerliyor. Hem doğuda hem batıda bütün düşmanlarımıza devlet-i aliyenin mutlak gücünü gösterdik. Ama zaferimizi kalıcı hale getirmek istiyorsak birkaç düzenleme şart.
Ne gibi hünkârım? Sömürgecilik gibi mi? Aslında var ya, tam ağzımdan aldınız. Saygı, hoşgörü diye diye olan hep bize oldu. Hazır gücümüz yerindeyken etlerinden sütlerinden faydalanalım.
Höst lan, düzenleme dediysem devlet yönetimindeki zafiyetten bahsettim. Ben varken kimse baş kaldırıp saçma işlere girişemez. Ama benden sonrası için ekber ve erşet sistemini kaldıracağız. Devletin bekası için artık kardeş katli vaciptir.
Aman hünkârım, babanız Sultanahmet bu sistemin şehzadelerin arasında taht kavgalarının çıkmasını engellemek için getirmişti. Şimdi yeniden bir felakete yol açmayın.
Nasıl engellendiğini gördük. Adım attığımız her yerde entrika dönüyor. Herkes birbirinin kuyusunu kazma peşinde. Bunun kökten çözümü için büyük atam Fatih Sultan Mehmet'in yolundan gidip onun kanunlarını uygulamamız şart. Devlette duygusallık zafiyet yaratır o kadar.
Korkarım ki Hristiyanlık ve en önemlisi krallıklarımız yeniden büyük bir tehlike altında. Aldığımız bilgilere göre Sultan Murat Batı Seferi için inanılmaz bir ordu topluyormuş.
Adam ölmeye başladı dediğimiz Osmanlı'yı tekrar diriltip eski gücüne kavuşturdu ya. Helal olsun valla. Herif durmadan sefer yapıyor. Bu ne enerji böyle arkadaş?
Sadece sefer yapsa iyi. Kalelerimizi savunur, güç kaybetmelerini bekleriz. Ama adam bir taraftan da ekonomide ve bilimde cayır cayır çalışmalar yapıyor. Böyle giderse belki bizi savaş meydanında yenmesini engelleyebiliriz. Ama masada kaybetmemiz kaçınılmaz.